Şöyle güzel bir tatlı yapayım. Hafif olsun. Meyveli jöle olabilir. Ama tarifi nasıldı ya? Geçen Ayşe yapmıştı, bir sorayım.
Ay, yara yaptım. Bıktım şu sivilcelerden ya. O böyle olmayacak. Geçenlerde Ayşe bir maskeden bahsediyordu sivilcelere göre. Onu bir arayayım bakayım ben. O bana versin tarifi. Sıkı sıkı mahvettim suratımı.
Sapanla vurdum, elimde baston, sopa. Ay yazabilecek miyim ben bu şiiri ya? Şimdi S ile başlaması gerekiyor. S. S. Aa, Sevcan'dan gelen görüntülü arama. Açalım.
Merhaba Ayşe, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sen nasılsın Sevcan?
İyiyim ben de. Ya sana ne soracağım? Meyveli jöle yapmıştın ya geçen. Onun tarifini verebilir misin?
Bir dakika, Ümit arıyor şu an. Dur, diğer hattan Ümit arıyor. Aa, Sevcan'ı kapattım. Dur dur, bekle bekle. Şu arayayım şu kızı.
Ya kızlar neler oluyor orada? Ayşe?
Aa, Ayşe yüzüme kapattı. Aa, bir daha arıyor. Ayşe ve Ümit. Merhaba.
Ya Sevcan'cığım kusura bakma, tam o sırada Ümit de aradı. Yanlışlıkla onunkini açayım derken seni kapattım. Şimdi ikiniz de beni aradınız. Evet, sizi dinliyorum kızlar.
Ayşe seni şu yüzden aradım. Bak görüyor musun? Bak bak şöyle sivilceleri sıka sıka hep yara yaptım ya. Senin o bir tane maske tarifin vardı. Onu bana verir misin acaba?
Tamam. Sen yüz maskesi tarif istiyorsun. Sevcan sen de jöle tarifi istiyorsun. İkinize de tarif veriyorum kızlar. Şöyle yapalım. Sevcan sen meyveleri hazır bulundur. Jöle için ne gerekiyordu? Çilek, limon hazırla. Ümit sen de...
Tamam. Çileklerim burada. Yaban mersin de var. Limon da alayım.
Peki bana ne lazım Ayşe?
Tamam. Sana da maske olarak ne verecektim? Sirke bulundur yanında. Ondan sonra ne vereceğim? Kil lazım. Bu ikisini sen de karıştıracaksın.
Kil. Tamam. Kili koyalım. Bu kadar yeter mi?
Bu ne ya? Bir mesaj geldi. Bir dakika kızlar.
Ayşe bu çilekleri kesiyor muyum?
Ay, ne diyor bu ya? Bir dakika. Aa, oraya mı gitmem lazım?
Ayşe çilekleri kesecek miyim?
Hayır hayır, sen şeyi koy, sirkeyi koy, sirkeyi. Sirke koyman gerekiyor. Karıştıracaksın malzemeleri.
Ben ne kadar sirke koyayım?
Tamam, şu maili de göndereceğim. Sen çileği şimdi güzelce ez, tamam mı Ümit? Yoğur onu böyle. Vıcık vıcık yap.
Sen bana çilek dememiştin ki Ayşe. Neyse dur. Eziyoruz değil mi? Herhalde içinde C vitamini var. O iyi gelecek sivilceler.
Evet evet, güzelce ez.
Çilekleri koyuyorum. Şimdi içine sirke koyacağım değil mi Ayşe?
Evet evet, sirke koy. Ondan sonra biraz bal ekleyebilirsin.
Tamam. Sirke.
Ne ya bu?
Sirke. Sirke olacak mı ya?
Ne kadar izin kullanmış bu ya? Üf.
Ne kadar bal koyacaktık ki biz buna ya? Ayşe, çilekle karabiber bal. Ben ezdim bunları.
Ha Ümit. Ümit bir dakika ya. Patron şu maili atıvereyim. Sen şimdi ne yap biliyor musun? Jelatin lazım. Jelatin koy, tamam mı?
Jelatin ay.
Ayşe, yaban mersini de koysam olur mu?
Yaban mersini mi? Bitkiler cilde iyi gelir. Doğal ürünler. Tabii tabii koyabilirsin. Koy koy, evet, neden olmasın? Denemiş oluruz ama alerji falan yok değil mi?
Alerjim mi? Bildiğim kadarıyla yok. Yoktur herhalde.
Ya şimdi yaban mersini ben koyacağım. Ümit'le alakalı. Ümit'in alerjisi varsa... Yani ben koyuyorum bu yaban mersinlerini.
Yaban mersini bende yok zaten.
Ümit sen mi koyacaksın? Ben mi koyacağım? Ayşe de cevap vermiyor.
Ay anlamadım ki Sevcan ya. Ayşe!
Ay vallahi istifa edeceğim. Bu haftalık raporlar bana illallah dedirdi yani. Oh, elim de acıdı zaten. Ay kızlar bir dakika durun. Şimdi Ümit, sen onu sür suratına. Sevcan sen de biraz limon sık, kıvam olsun, böyle akışkan olacak. Onu pişir, tamam mı? Pişiriyorsun, olacak o.
Tamam limonu sıkıyorum da Ayşe bu sadece limonla pişecek mi ya? Koyuyorum ocağa. Ayşe.
Efendim?
Ocağa koyuyorum.
Ay hazırlıyorum işte. Ay bir de mesaj atıyor ya. Öf. Koy koy Sevcan, koy canım, koy. Koy pişir.
Şimdi ben bunun olduğunu nereden anlayacağım Ayşe?
Tadına bak, tadına.
Bakayım. Ayşe bu ne? Bu ne Ayşe? Ya ben senden tatlı istedim. Sen bana sirke koydurdun. Böyle jöle mi olur?
Ne? Sirke mi? Ne sirkesi ya? Ben sirkeyi sana demedim ki, Ümit'e dedim. Jölenin içinde sirke mi olurmuş?
O zaman tarifler karıştı. Ümit ne sürüyor yüzüne? Ümit! Dur dur, sürme sürme dur. Tarifler karıştı. Yüzüne ne sürdün kim bilir.
Kızlar ne olacak şimdi? Ay! Ne yapayım ben? Ayşe ne koydurtturdun bana? Kil, sirke, çilek. Başka ne vardı? Bal. Jelatin de vardı. Ayşe bir şey olur mu?
Ah, inanmıyorum. Ümit, çabuk yüzünü yıka. Yani sana verdiğim tarif evet maske için uygun ama benim vereceğim tarif değildi. Sevcan'a vereceğim malzemelerle karıştırdım herhalde. Çabuk yüzünü yıka.
Ben de bu sirkeli tatlıyı yok ediyorum.
Aa! O zaman ben hemen yüzümü yıkıyorum. Daha Ayşe. Aa!
Ya lütfen kusura bakmayın. Tam o sırada acil raporları istediler. Çok önemliydi. Tarifleri bu yüzden karıştırdım benim hatam kızlar. Ümit iyi misin?
Ay. Hah. Neyse ki çıkıyor. Sıktığım yerler yine biraz kaldı ama olsun olsun. Hop, bunu da getirdim. <laughs> İşte bugün o gün. Haftalardır ertelediğim şu temizliği bugün kesinlikle bitireceğim ve hiçbir şey bana engel olamayacak. Ayşe görüntülü arıyor. Efendim Ayşe?
Ümit! Merhaba. <laughs> Ya baksana ben sana ne diyeceğim. Havalar çok soğuk gidiyor ya.
Evet soğudu Ayşe. Aa, bir saniye bir saniye Ayşe dur. Sevcan arıyor.
Merhaba Ümit. Merhaba Ayşe. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba Sevcan. İyiyim teşekkürler. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Ümit, bir şey soracağım.
Ha söyle Sevcan.
Ya benim boğazım böyle biraz sanırım şişecek, bademciklerim gibi ağrıyor da. Ya sen bir çay yapmıştın geçen, o iyi gelmişti. Onun tarifini verebilir misin acaba?
Tabii. Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Ümit ben de bir şey istiyorum.
Tamam o çay tarifi çok basit. Ayşe sen ne istiyordun?
Peeling tarifi istiyorum ya. Baksana ellerim çatladı. Cildim falan çok kuru ya benim. Bak dudaklarıma. Buraları hep şey oldu böyle çatladı. Bir peeling tarifi verir misin bana?
Ya evet bu aralar sürekli hava değişimi olduğu için çok fazla oluyor öyle şeyler. Klima da çok kurutuyor mesela. Ondan sonra
Ne koyacağız peki içine?
zeytinyağı bayağı yumuşatır.
Tamam zeytinyağı başka?
Ya başka?
Şey, limon şey yapar, onun mikrobunu öldürür. Limon şey asit C vitamini ya, mikrobunu öldürüyor limon.
Zeytinyağı. Limon şuradaydı. Tamam, sıkıyorum.
Zeytinyağı, limon tamam. Limonu sıkayım da. Ümit! Ya bende çiçek yağı var. Olur mu? Ümit! Ümit! Ne yapıyor bu? Ümit! Duyuyor musun? Bir şey sordum. Hey!
Şimdi ne koyacağız Ümit?
Ben makine açmadım ya, vakit geçti.
Bak koyuyorum.
Ümit! Hey! Şimdi ne koyacağım?
Ümit koydum vallahi, olur herhalde. Koydum, karıştırıyorum.
Ha, koyup karıştırdınız mı? Harika. Şimdi şey lazım. Bu ne ya? Bir dakika. Ha, boğaz şeyi için kahve telvesi. Peeling içinse tarçın koyun. Kızlar ya bu arada kusura bakmayın, temizlik yetiştirmem lazım. Akşama misafir gelecek de o yüzden de bir yandan da uğraşıyorum.
Tarçın mı? Emin misin? İyi, ben koyuyorum o zaman.
Koy güzelce karıştır ha.
Tamam.
Şu tozlar da çıkmadı.
Herhalde tarçın kullanılıyor peelingde.
Ya bu kahve işe yarayacak mı Ümit ya? Bir değişik oldu sanki. Ya 2 saattir aynı yerin tozunu alıyorsun Ümit. Ümit! Koyuyorum kahveyi.
Koy koy.
Nasıl olacak? Bu kadar yeter herhalde. Biraz daha koyayım. Tamam.
Heh, tamam kızlar, bu kadar. Başka bir şey koymanıza gerek yok. Ayşe sen güzelce iç. Sevcan da sen de ellerinin üstünü boğazlarını falan sür, tamam mı? Hadi görüşürüz kızlar. Hadi bakalım.
İç mi?
Süreyim mi? Ya Ayşe, Ümit kesin karıştırdı.
Kapattı bir de, şuna bak.
Temizlik temizlik hastası kesin.
Sevcan, muhtemelen yanlışlık oldu. Ben bunu içmem.
Ben de bunu hiçbir yerime sürmem. Zaten bu cıvık cıvık içemem de, yağ var içinde. Iy! Yok yok, biz bunları içmeyelim, sürmeyelim. Hiçbir şey yapmayalım. Bu çöp bunlar. Çöp.
Heh, tamam, temizlik işi bitmiştir. <laughs> Bir arayayım bakayım kızlar ne yapmışlar.
Aynen aynen, bu karıştırdı belli ki, işim var diyordu zaten. Aa, arıyor.
Aa kızlar ne yaptınız? Oldu mu?
Evet çok güzel oldu. Çok sevdim.
Peeling istemiştim ya, onu bir güzel içtim Ümit. Çok iyi geldi, sağ ol.
Ben de boğazlarım için böyle sürdüm o verdiğin çay tarifini.
Ayşe ben yanlış mı duyuyorum? Peelingi mi içtin? Sevcan boğazına mı sürdün? O sürülmeyecekti ki, içilecekti. Ayşe sen sürecektin. <laughs> Ya, karıştırdınız herhalde.
Tamam tamam, sorun yok. Tarifler karıştı Ümitciğim. Senin de zaten işin varmış. Temizlik yapıyormuşsun. Sorun değil. Sen işlerini hallet. Müsait olunca ararsın. Ondan sonra bize doğru tarifi verirsin. <laughs> Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Tamam. Kolay gelsin sana. Ben kendime güzel bir ıhlamur yapıyorum. Görüşürüz. Görüşürüz Ayşe.
Görüşürüz.